İnsan neye bakacak? Ennâ sabebnel mâ sabba. Allah buyuruyor, biz o suyu bolca döktük. Yeterli derecede, mahsul yetiştirecek derecede suları döktük. Bak ne yağmurlar yağdı dün gece. Ne yağmurlar yağdı. Hem efendim zararsız, zevalsiz, sel yapmıyor, bir şey yapmıyor ama yani yoldan gelenler teraviye buraya bazı arkadaşlar yanıma geliyorlar, cemaat yapıyoruz. E işte efendim dediler, böyle güzel bir yağmur görmedik. Yani hakikaten kulların ihtiyacına cevap verecek gibi yağdı. Bu arada hayvanların da ihtiyacına cevap veriyor. Susuz ne olur? Bak suyu diyor, biz diyor Rabbim kurban olduğum Allah. Bir ay evvel, on beş gün evvel, bir ay evvel işte otuz, bilmem otuz beş kaldı, bilmem ne kaldı işte. Söylüyorlardı barajlar sinyal veriyor bilmem ne. Ramazan-ı Şerif'ten evvel işte yani. Ramazan-ı Şerif'ten evvel çok kurak. Ramazan-ı Şerif evveli rahmetun. Başı rahmettir. Başı rahmet olduğu için kurban olduğum ayın rahmet zaten Kur'an'da yağmurun adı rahmet diye geçiyor. Ve yenşuru rahmete vel veliyül hamid. Allah rahmetini neşreder diyor. Yani ümidi kestikten sonra kullar ta yağmayacak herhalde, battık çıktık, taharet bile yapamayacağız, kokacağız, kokuşacağız, mikroplaşacağız diye derin derin düşünmeye başlamıştık yani. O arada diyor ve vellezî, o Allah ancak o zattır ki yunezzilul gayte min ba'di ma karatu. Kullar ümidi kestikten sonra gayt. Orada da gayt. Gays medet, imdat, yardım. Hep bu kelimeler tabi Arapça, yardım Türkçe. Yardımını indiriyor diyor. Çünkü yağmur yardım, en büyük yardım. Yağmursuz bitti. Ne ekonomi, ne bilmem ne, yani ne şey ne. Tank sanayi, füze sanayi, İHA, SİHA ne yapacak yağmursuz? Yağmur olmadı mı adam kalmaz ki. Canlı kalmaz. Ondan sonra ne yapacak teknoloji? Onun için en büyük rahmet yağmurdur. Ve şu rahmetehu. Allah rahmetini neşreder. Yağmur işte. Onun için ve şehrun Ramazan öyle bir aydır ki evvelu rahmetün. Başı rahmet işte. İlk on gün rahmet. Nasıl bir Allah'ın acımasının eserleri zuhur etti görüyor musun? Ondan evvel ümidi kesmiştik. Oturup zır zır ağlayacak yere. Halbuki biz dedik zır zır ağlamayın ya. Ne yapacak? Yağmur duası yapalım. Yine dalga geçtiler. Yine dalga geçtiler. Bunlar işi Allah'a kaldı. Bunlar ancak yağmur duası yapıyor diyor. O solcu şeyler. Solcu sağcı fark etmiyor. Dinsizlik hepsi bir. El küfru milletü vahide. Küfür tek millettir. Bazı sağcılarda da ne kafirler var. Yani o televizyonlarda çıkıyorlar. Ya diyorlar barajlar bilmem. E ne yapalım? Su yaratamayız. Buluta bomba attınız. Tayyip Bey İstanbul Belediyesi'ne gelmeden evvel C H P zamanında buluta bombalar attınız. Fos çıktı. Bir damla yağmur inmedi. Sonra Mahmud Efendi Hazretlerimiz, e, Kaddesallahu aleyhi Hazretleri, e, Gönenli Mehmet Efendi Hazretleri, ondan sonra diğer Bazı zevat, alimler, salihler, veliler Fatih Camisi'nin avlusunda toplanıldı. Biz de tabii cemaatin içerisindeydik. Bir yağmur duaları yapıldı. Hemen yağdı. Ondan sonra Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri Yuşa Tepesi'ne çıkıldı. Hacı Salih Efendi Hazretleri gelmişti. Ne kadar hep oruca niyet edildi. Herkes oruç ağzına. Talebeler getirildi Sabi Sibyan. Ondan sonra bir dualar yapıldı. Üç kere çıkıldı. Yani bu dediklerim otuz sene evvelli konuşuyorum. otuz seneden de biraz fazla. Ondan sonra hemen yağıyordu. Yağmurlar, e, barajlar doldu. E onun için sen işi Allah'a kal. Tabii Allah'a kalacak. Allah'tan başka kimimiz var? Yaratan o, yaşatan o, yediren o, içiren o Allah. Celle Celle.